13 Şubat Spor Ligi şampiyon olarak tamamladı. Yanımızda takımın kaptanları var. Önce Enes'ten başlayalım. Neler söylersin Enes?
Başlayalım abi. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Lig başladığından bu zamana kadar bizleri hiç yalnız bırakmadı. Allah razı olsun. Ben bu şampiyonluğu depremde daha önce liglerde oynamış Ahmet Kocael ve Erkan Atçı hediye etmek istiyorum. Onlar da cennetleri, mekanları cennet olsun. Allah razı olsun. Mutluyuz abi. Çok şükür. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Tebrikler. Evet Bünyamin.
Abi ya.
Bilmiyorum kaçıncı şampiyonluğun ama yine şampiyonsun, neler söylersin?
Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Sezon başından beri müthiş bir takım kurduk. Biz buna zaten inanıyorduk. Bu sürpriz bir şey değil. Aslan gibi çalıştık. Yağmur çamur demeden hak ettiğimiz bir şeydi. En çok sevindiğim şey memleketimize bir takım daha kazandırdık. Bunun mutluluğunu yaşayacağız. Herkese hayırlı olsun. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. İşimizi yaptık. Memlekete bir takım daha oldu. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Daha üst liglerde takımımız, Süper Liglerde takımlarımız olur. Bu bize gurur verir. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Memleketimize hayırlı olsun.
Teşekkürler. Evet Akif.
Biz teşekkür ederiz.
Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Çok erken başladık sezona. Siz bizi takip ettiniz. Sizin de emeğinize, yüreğinize sağlık. Memlekete bir takım daha kazandı. Gençler için bir kapı daha açıldı. İnşallah Maraş çocuklar buralardan ekmek yer. Biz Büyükşehir Belediye'yi şampiyon yaptığımızda bir sürü genç çocuk orada profesyonel oldu. Yolları açıldı. İnşallah bu takım da gelecek sezon bir üst lige daha çıkar. Buradaki gençlerimizin hepsi para kazanır. Şans bulur. Önünde bir takım daha olur. Maraş sporumuz var, İstiklal sporumuz var. Bir takımımız daha oldu. İnşallah seneye daha iyi bir takım yapıp şampiyon oluruz. Allah burada emeği geçen herkesten razı olsun. Yolumuz açık olsun. Daha yeni başlıyoruz. Cümleten hepinize teşekkürler. Eyvallah.
Teşekkür ederim.